Fıtık patlarsa çok güzel olur, çok iyi olur.
Peki bunu patlatmanın daha kolay bir yöntemi var mı?
Patlatmanın kolay yolu yok.
<laughs>
Bizim mobilyacının mobilyayı tutturmak için kullandığı vidayı acaba omurgaya mı koyuyoruz? Uyluğumda vidalı bir plağım var. M R'a girdim, beni yapıştırır mı?
Şimdi Halil Atmaca yeni doğan çocuklara fıtıktan daha büyük bir hastalıktır mı diyor?
Hayır, öyle bir şey. Vay arkadaş, yani öyle bir şey demiyoruz tabii ki. <laughs> Doğurmayın. <laughs> Demiyoruz tabii ki öyle. Yapay zeka işine baksın. <laughs>
Doktor Bu Ne serimiz yamuk omurgaların korkulu rüyası Halil Atmaca ile başlıyor o zaman.
Hadi bakalım.
Hocam şimdi öncelikle ben sizin Instagram'da bir videonuzu gördüm. Bayağı Bosch marka matkaplarla e, omurga cerrahisi yapıyordunuz.
Yani şöyle, evet, sonuçta birçok gündelik sanayide kullandığımız, otomotivde kullandığımız firmalar bizim tıbbi aletlerde de kullanılıyor aynı şekilde. Birçok aletimiz ortak. Yani bir mobilyacıda olan tornavidalar, alyans setleri, matkaplar, matkap uçları, driller bizim cerrahide de kullandığımız aletler sonuç itibariyle.
Yani arkadaş ortamında şöyle bir muhabbet dönse hocam işte omurga şeylerinde acaba bizim Bosch'ta mı yapıyorlar falan filan, ya yürü be oğlum öyle şey mi olur denir büyük ihtimalle.
Yo, doğrudur yani, aynı matkapları kullanıyoruz çoğu zaman. Benzer matkaplar kullanıyoruz.
Sebebi ne peki hocam? Yani özel üretim markalar falan yok mu?
Yani özel üretim var tabii ki. Yani bunların tıbbi kullanım için üretilmiş, özellikle sterilizasyona uygun olan, çünkü bunlar hep steril edilen malzemeler. Birazcık e, özelleştirilmiş malzemeler var ama gündelik kullandığımız birçok alette aslında cerrahide e, uyum sağlıyor. Bunlar tabii hasta içinde kalan malzemeler değil. Yani şöyle düşünülmesin. Bizim mobilyacının mobilyayı tutturmak için kullandığı vidayı acaba omurgaya mı koyuyoruz? Omurgaya koymuyoruz tabii o vidayı. O vida orada kalmıyor. O başka bir vida. Dolayısıyla özel üretilmiş implantlar kullanıyoruz insanlar için. Bunlar hepsi onaylı, test edilmiş malzemelerdir.
Hocam bir diğer gelen sorulardan yola çıkarsak fıtık patlaması diye bir şey var mı?
Fıtık patlarsa ne olur? Fıtık patlaması diye bir şey var mı? Kesinlikle fıtık patlaması diye bir şey var. Fıtık patlarsa çok güzel olur. Çok iyi olur. Yani belki insanlar şaşıracak ama hocam öyle demediler. Fıtığın var, fıtığın patlamış, acil ameliyat olman lazım, felç olma riskin var gibi kelimeler hepimiz alıştık artık. Arkadaşlar, bilinenlerin aksine patlamış olan fıtıkların iyileşme oranı, iyileşme kapasitesi patlamamış olan, hani anlaşılsın diye böyle söylüyorum. Yani dışarıya doğru baloncuk yapmış olan fıtıklarla kıyasladığımızda çok daha yüksek. Yani fıtığın patlaması aslında korkulacak bir şey değil. İyileşme açısından çok daha iyi bir durumdur.
Ameliyat olacak mıyız peki patladıysa kesin?
Fıtıklar patlamış olsa bile, cümleyi bir daha kullanıyorum. Patlamış olsa bile hemen acil cerrahi endikasyonu her hastada olmayabilir. Bazı özel durumlar var. Bunu hastayla muayene ettiğimizde paylaşıyoruz zaten. Hasta muayenesinde eğer belli başlı kriterlerimiz var, bunlara uygunsa her patlamış fıtık ameliyat olmak zorunda değildir. Fıtığın patlaması iyileşme açısından da daha iyi bir şeydir. Patlamış fıtıklar daha rahat iyileşirler.
Peki bunu patlatmanın daha kolay bir yöntemi var mı?
Patlatmanın kolay yolu yok.
<laughs>
<laughs> Bu bir süreç.
Peki hocam ne oluyor da insanlar yerlerde kalkamamaya başlıyor? Hangi noktada bu oluyor?
Hangi noktada oluyor? Eğer fıtık sinirin çıktığı bölge, siniri şey gibi düşünün arkadaşlar, bir oda olarak düşünün. Bu odanın her noktasında oturabiliriz biz. Bu odanın her noktasında oturduğumuzda her zaman kapının giriş çıkışına engel olmayabiliriz. Fakat eğer ben kapının girişinde oturuyorsam beni oradan kaldırmanız lazım. Çünkü odaya giriş çıkışı engellemiş oluyorum. Fıtıklar da bu şekildedir. Omurgamızın içinde boşluklar vardır. Sinir her noktadan çıkmaz. Her noktada fıtık baskı oluşturmaz. Fıtığın baskı oluşturduğu durumlarda tedavi gerekir. Onu oradan kaldırmazsak sinir hasarına kadar işte bacağa yayılan ağrılar, eğer boyun fıtıkları varsa omuzumuza kolumuza yayılan ağrıları görmeye başlarız. Fıtık patlasa anlar mıyız? Fıtık patlasa anlarsınız. Ani bir künt bir ağrınız olur. Şu örneği konuşma öncesi sana şu örneği vermiştim. Gözüne bir tane yumruk atarsam ne olur? Anlar mısın? Anlarsın. Gözüne bir kere yumruk attım. Elim orada değil. Bir kere vurdum. Fakat üç hafta onun sıkıntısını yaşıyorsun. Sulanması, görme bozukluğu, efendime söyleyeyim morarması, ağrısı yavaş yavaş iyileşiyor. Fıtığın patlama anını da evet biz bu şekilde anlarız. Yani dışarıya doğru taştığında oradaki sinire baskı yaparsa oradaki bazı özel kimyasal maddeler salgılanır, beyne uyarı gönderir ve biz ağrı hissederiz. Nerede ağrı hissederiz? Geçenki videolarda konuştuk. Her fıtık bel ağrısı yapmaz. Bel ağrılarının birçoğunun sebebi fıtık değildir diye konuşmuştuk. Genellikle etkilenen sinir kökünün gittiği bölgede o ağrıyı hissederiz.
Şimdi hocam tekrardan bu sizin ameliyatlara dönersek vidalar takıyorsunuz. Platin diye halk adında geçiyor adı.
Halk arasında platin diye olan aslında bizim implant dediğimiz sistemler. Evet.
Hocam bu implantlar X-ray'lerde ötüyor mu? A V M'ye girip çıkarken, havalimanına girip çıkarken.
Herkesin sorduğu soru ötüyor. <laughs> Ötebilir. Yani bunlarla ilgili bir sıkıntı yok. Bir diğer soru aslında merak edilen bir şey. M R'a yapışır mıyım?
Evet hocam, böyle sanki böyle M R'a girince pıt diye böyle çekildi.
Yani öyle bir beklenti var. Benim işte bunları biz çok görüyoruz. Hastayı işte on yıl önce ameliyat etmiş oluyoruz. Hasta gecenin bir yarısı bizi arıyor. Çünkü randevuyu gece ikide almış M R randevusunu. Hocam diyor ne oldu diyorum. Ben diyor dizimden diyor işte veya işte kalçamdan ameliyat olmuştum diyor. E şimdi beynimden M R çektireceğim. M R'a girebilir miyim? Çünkü oradaki M R teknisyeni demiş ki implantın varsa doktorunla bir konuş demiş. Riskli olabilir demiş. Günümüzde güncel kullandığımız implantların yapıldığı materyaller genellikle M R uyumlu materyallerdir. Yani. Dolayısıyla titanyum alaşımlar gibi, kobalt krom gibi bazı malzemeler kullanılıyor. Eski teknolojide daha çok çelikler kullanılıyordu. Bunların birçoğu M R uyumsuz. Dolayısıyla bunları M R çektirmelerini pek tercih etmiyoruz. Düşündüğünüz gibi yani uyluğumda vidalı bir plağım var. M R'a girdim beni yapıştırır mı? Pek yapıştırmaz da orada dokuda ısınmaya bağlı olarak sorunlar ortaya çıkartabilir. Yoksa kemik içindeki bir implantın bir anda fırlayıp çıkması pek mümkün değil. Ama dokuda ısınmaya bağlı sorunlar ortaya çıkartabileceği için M R uyumsuz olan implantlar zaten günümüzde çok kullanılmıyor. Bunlarla da böyle bir eğer şeyiniz varsa, durumunuz varsa da M R çektirmesini tavsiye etmiyoruz.
Çelikte de mi çekme durumu olmuyor peki?
Yani şöyle bir anda alıp kemiğin içinden çıkartamaz onu. O kadar güçlü değil. Ama ısınma yapar. Ha ne yapar? Örnek veriyorum. M R'a girerken cebinde makas vardır. Makası çeker makine. Ya da kolunda saat vardır. Saatin mekanizmasını bozar. Bunlar önemli şeyler. Kredi kartın vardır. Kredi kartın bozulur.
Küpe de çıkartıyorlar mesela, çıkartıyorlar.
Tabii bu tür metal, bunlar ama yüzeyel metaller.
Onu çeker mi?
Onları çeker. Yüzeyel olanları çeker. Fakat kemiğin içindekine pek öyle çekme değil ama ısıtmaya bağlı olarak doku nekrozu yapar.
Peki hocam radyasyon tutuyor mu daha çok?
Yani şöyle M R'da radyasyon yok. Bunu bir netleştirelim. Yani anne karnındaki çocuğa dahi M R çekilebilir. M R manyetik bir şey. Radyasyon dediğimiz şey tomografi gibi, röntgen gibi, sintigrafi gibi tetkiklerde var.
M R'da sıfır radyasyon yani.
M R'da radyasyon yok. M R manyetik bir ortam. Magnetic Resonance Imaging, M R I diye geçen şey bu. Manyetik bir ortam. Mıknatıs gibi düşünün bunu.
Genelde işte bu tarz e, dişçiye bile gitsek, diş hekimine bile gitsek, e, film çekileceği zaman hocam halk tabirinde metal bir aletle girmeyin, radyasyon tutar derler. Bu doğru mu?
Bence doğru değil. Yani sonuçta ben hani radyoloji uzmanı değilim, M R teknisyeni de değilim. E ama öyle radyasyon tutmaz. Sadece görüntü kalitemizi bozar. Şöyle bir durum vardır. Artefakt oluşturmak denen bir durum var. Yani vücudunda bir yerinde bir implant var ise o bölgenin o bölgenin M R'ını çekiyorsanız M R kalitesi bozuluyor. Yani genel günlük M R'larda standart kullandığımız zaman bunun özel çekimleri var. Standart kullanımlarda dolayısıyla ya atıyorum omurganda vidalarım var. Omurgaya M R çekiyorsun. Böyle gölgeli gölgeli kalınlaşmış vida gölgeleri görüyorsunuz. Çünkü M R bir yansımadır arkadaşlar. Ben özellikle madem konu geldi şunu da anlatmak istiyorum. M R dokularımızın manyetik yansımasıdır. Onu görüyorsunuz orada. Yani bir dokunun üç boyutlu yansımasını görüyorsunuz. Bu nedenle bunu defalarca ben belirttim. Yine söylüyorum. M R'da gördüğümüz her durumun klinik olarak bir karşılığı olacak manasına gelmiyor işte bu.
Nasıl yani?
Nasıl yani? M R'da gördüğümüz, örnek veriyorum, fıtıkmış gibi görünen bir görüntünün gerçekte cerrahide fıtıklaşmadığını görebiliyoruz. M R'da bazı artefaktlar, bazı yansımalar gerçek kliniği her zaman yansıtmıyor. Ana bir cümlemiz vardır. Hastalık yok, hasta vardır. Biz laboratuvarı değil, hastayı tedavi ederiz. Dolayısıyla hastanın şikayetlerine göre bir tedavi yaparız. M R raporuna göre, M R görüntüsüne göre yapmayız. Buradan da bütün doktor arkadaşlarının rahatsız olduğu bir konuyu dile getireyim. Lütfen bizlere M R raporları gönderip bu M R ameliyatlık mı diye sormayın. O kağıt ameliyatlık mı bilmiyorum ben ama hastayı görürsem fikrimi söyleyebilirim.
Yani en önemlisi yine aslında fiziksel muayene.
Kesinlikle. Altın standart. Hastaya konuşmamızın başında dedik ki frekans dedik, dokunma dedik. Hastaya dokunacağız arkadaşlar. Hastayı muayene edeceğiz. Şimdi günümüzde biliyorsunuz şeyler çıktı. Yapay zeka ile muayeneler çıktı. Online muayeneler çıktı. Ben bir ortopedi uzmanı olarak, bir omurga cerrahı olarak söyleyeyim. Hastaya dokunmadan muayene olmaz. Hastaya dokunup özel testlerinizi yapacaksınız. Hastayı dinleyeceksiniz. Eklem hareket açıklıklarına bakacaksınız. Herhangi bir kısıtı var mı ona bakacaksınız. Bir şeylerden şüpheleneceksiniz ve ondan sonra ona yönelik bir tetkik isteyeceksiniz. Sizin şüphelendiğiniz şey Klinik bulgular ve tetkikler üst üste oturuyorsa işte o zaman bir tedavi başlayacaksınız. Yoksa e, tamamen her şey havada kalıyor.
Yazıyoruz o zaman. Halil Atmaca yapay zekadan korkmuyor diye. <laughs>
<laughs> Yapay zekadan korkmuyor. Yapay zeka benim yerimi alamaz. Benim duygularımı alamaz. Benim evet yani bildiğim kitaplarda bildiğim şeyleri yapay zeka bilebilir. Ama benim duygu ve hissiyatımı anlamaz. Dolayısıyla biz arkadaşlar hastaya yaklaşırken o hastadan bir anamnez alırız. Aslında hastanın bir hayat hikayesini alırız. Hastanın yaşadıklarını öğreniriz. Bu nedenle aynı durum, aynı travma iki ayrı hastada farklı bir sonuç ortaya çıkartabilir. Yaşadıklarımız farklı olduğu için, vücut direncimiz farklı olduğu için, olaylara bakışımız, olayları yorumlamamız farklı olduğu için. Yapay zeka işine baksın. <laughs>
Hocam peki şimdi e, duygusal ağrı denilen de bir şey var. E, hastalar ilgi çekmek için ağrı duyduğunu iddia ediyorlarmış bir fizyoterapistten duyduğuma göre.
Yani arkadaş ağrı konusu çok çok farklı bir konu. Ağrı ile ilgili defalarca siz de hani bunları konuştunuz diye biliyorum. Diğer fizyoterapist arkadaşlarım da konuştu, doktor arkadaşlarım da konuştu. Ağrı çok kişisel bir şey. Yani şöyle örnek vereyim ben. Diz çıkığı nedeniyle dizinin bütün bağları kopmuş, defalarca ameliyat olmuş bir insanın altı ay sonra işine döndüğünü de biliyoruz. Ayak baş parmağının ucunun ufacık bir tırnağının uç kısmının kopması ve oraya iki tane dikiş atmamıza rağmen bir yıl rapor alan hasta da biliyoruz. Ağrısı geçmedi çünkü hastanın. Yani olaylar çok farklıdır. Yani.
Acaba geçmedi mi peki?
Yani burada tabii ağrı faktöründe sekonder kazançlar da çok önemlidir. Yani bir iş gücünden bir kazancımız, işten rapor kazancımız varsa o hastanın ağrısı geçmiyor. Ya da bir beklentimiz varsa o hastanın ağrısı geçmiyor. Ya da dediğim gibi olayları mesela şu örneği ben hep veriyorum. Hastalarıma soruyorum anamnez alırken. Geçirdiğiniz bir ameliyat var mı diyorum. Hayır hocam diyor, düşünüyorum. Sezeryan? Aa hocam evet, iki tane çocuğum var diyor. İki tane sezeryanım var. Şimdi hasta İlk bakışta sezeryanı bir ameliyat olarak görmüyor. Kocaman bir ameliyat aslında. Kocaman, işte annenin karnında bir kocaman bir insizyon kesi yapıyorsunuz. Bazı katları geçiyorsunuz ve içeriden üç buçuk kiloluk bir kitle çıkartıyorsunuz aslında baktığınızda. Fakat hasta bunu ameliyat olarak düşünmüyor. Çünkü sonunda bir çocuk var. Sonuçta bir kitle, bir hastalık değil, bir çocuk var. Doğum var aslında baktığınızda. Bu, bunu hastalık olarak görmüyor ve sezeryanlı bir insan hayatını hiçbir ameliyat olmamış gibi devam edip o ameliyatını unutuyor bile. Fakat belinden fıtık nedeniyle bir buçuk santim kesiyle bir ameliyat yapıyoruz. Şu kadarcık fıtık çıkartıyoruz. Hasta hayatı boyunca fıtığım var deyip ağırlık bile kaldırmıyor. Hiçbir iş yapmıyor. Spor yapmıyor. Çünkü kocaman bir fıtık ameliyatı oldu. Yani olayları yorumlama biçimi sizin günlük performansınızı çok net bir şekilde etkiliyor.
Şimdi Halil Atmaca yeni doğan çocuklara fıtıktan daha büyük bir hastalıktır mı diyor.
Hayır öyle bir şey. Vay arkadaş yani öyle bir şey demiyoruz tabii ki.
<laughs> Ve vay medyanın haline. <laughs>
<laughs> Doğurmayın. <laughs> Demiyoruz tabii ki öyle. Şey gibi oldu hakikaten ya. <laughs> Şey gibi altyazı Halil Atmaca doğuma karşıymış.
Aynen aynen.
<laughs> Yani öyle bir şey yok tabii.
Doktor Bu Ne serisinin devam etmesi için videoyu beğenmeyi ve FitTalks kanalına, YouTube kanalına abone olmayı, Instagram hesaplarından da takip etmeyi unutmayın ki devam edelim biz bu seriye.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.